Merhaba, Irmak'la Hadi Madem Podcast'in yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Irmak Cora. Bugün yine aklımdakileri paylaşmaya geldim. Hemen bölüm konularına gireceğim. Ama öncesinde beni YouTube, TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube ve TikTok'ta da çok güzel videolar paylaşıyorum. Ayrıca haftanın bir günü düzenli olarak canlı yayın yapıyorum. Bu bölümde birazcık güzellik algısından ve yüze yapılan güzellik, estetik amaçlı çeşitli işlemlerden bahsedeceğim. Bölüm sonuna doğru da tabii ki her zamanki gibi film ve dizi önerileri vereceğim. Şimdi bu konu konuşurken birazcık bahsetmesi hassas bir konu. Çünkü neresinden konuşursan konuş birilerine böyle bir yargılıyor havasında geçebiliyor sohbet. Öznel fikirlerime tabii ki gireceğim ve kimseyi yargılamak değil amacım. Öznel fikirlerime girmeden önce ama birazcık felaket tellallığında bulunmak istiyorum. Çünkü en sık yaptığım şey budur benim. Bu hafta önüme çıkan iki tane olaydan yola çıkarak bu konuyu birazcık podcast'e taşımak istedim. TikTok'ta ve belki Instagram'da gördüyseniz gözaltı işlemleri sonucu bir şekilde talihsizliklerle görme kaybı olan, yani aslında tek gözünün görüşünü tamamen ve kalıcı olarak kaybeden iki kişiyle ilgili video çekmiştim. Bunu ben podcast'e taşımak istedim. Çünkü bir tane videom yasal uyarıyla kaldırıldı. Öbürü de kaldırılır mı bilmiyorum ama burada kimden kime? Beni nereden bulacaksınız? Hashtag yok, bir şey yok. Burası benim babamın çiftliği. At koşturacağım burada keyfimce. Amacım kimseyi korkutmak değil tabii ki. Yani bahsedeceğim şey binde bir oluşan komplikasyonlardan biri. Şunu da sorgulamak lazım. Acaba gerçekten bize binde bir, milyonda bir, çok düşük ihtimal, çok düşük risk diye söyledikleri operasyonlar aslında o kadar az rastlanan riskler mi? Ve o kadar düşük ihtimalli komplikasyonlar mı? Bence bunu birazcık sorgulamak gerekiyor. Çünkü son zamanlarda özellikle TikTok'ta önüme sürekli özellikle göze yapılan enjeksiyonlu veya anestezi altında ameliyat şeklinde yapılan işlemler sonucu böyle tuhaf tuhaf şeyler olmuş Türk kadınlarının videoları çıkıyor önüme. Özellikle üç tane kadının hikayesi benim ilgimi çekti. Burada da sizinle onları paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi geçenlerde karşıma botoks olarak çıktı. Ee, aslında göze yapılan değil de göz çevresindeki kaslara e, yapılan, kırışmaması için işte bir süreliğine felç ediliyor ya, orada mimik oluşmasın diye. E, bunun için yapılan bir botoks sonucu kızın, genç de bir kız yani, böyle yirmi dokuz otuz yaşında bile değildi herhalde. Kızın tek gözü düşük kalmış. Neyse ki bu geçici bir düşüklük. Daha sonradan botoksun etkisi azaldıkça bir ay içinde, iki ay içinde Göz kapağı e, tamamen açılacak diye ona güvence vermişler. Büyük ihtimalle de öyledir. E, bu kötü bir olay değil. Esas kötü olaylara geleceğim. Bu kız video çektiğinde söylediği şey şu. Botoks işlemi sonucunda hemen işlemin ardından tek göz kapağım yarıya kadar kapalı kaldı ve asla açamıyorum. Ya bu şekilde çalışmak zorunda bu kız, yani şirkete gidecek, işini yapacak. Eğer ki mesela bu bir oyuncu olsaydı ya da böyle çok para kazanan, sürekli video çeken fenomenlerden biri olsaydı, düşünsenize iki ay boyunca bu şekilde video çekmek zorunda kalacaktı ya da toplantılara girmek zorunda kalacaktı. E, bu çok büyük psikolojik baskı e, ve sinir bozuculuğunun yanı sıra aynı zamanda e, etraftan da son derece yargılayıcı bakışlara ve yargılayıcı konuşmalara maruz kalacağı bir olaylar silsilesi doğuruyor. Neyse ki geçici bir şeymiş. Esas geçici olmayan, görme kaybına yol açan iki olaydan bahsedeceğim size. Bunların bir tanesi Kore'de yaşanmış ve bu geçtiğimiz hafta TikTok'ta viral oldu. Yani global çapta viral oldu. Herkes bu kızın videolarını paylaşıyordu. Ee, ben de Instagram'a koymuştum. TikTok'tan yasal uyarı sebebiyle kaldırdım. Ee, olay şu. Bir tane kadın Kore'ye gittiğinde, biliyorsunuz Kore'nin güzellik sektörü, cilt bakımı, estetik uygulamaları, makyaj ürünleri inanılmaz derecede popüler olmuş durumda. O da niye öyle oldu anlayamadım ama bizim ülkemizde yaşayan makyaj fenomenleri bile işte Kore'ye gidip araştırma yapıyorlar. Oradan getirdikleri formülasyonlarla burada markalar kuruyorlar. Bunların birçoğu her ay başı yeni bir marka kuruyor ya da getirtiyor. Kore güzellik markası, Kore makyaj markası. Nereye baksanız Kore'yi görüyoruz. Kore kültürü inanılmaz derecede hakim oldu şu an Türkiye'de. Kore restoranları açılıyor. Kore restoranlarına gençler bayılıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, ben çoğu Kore yemeğinin adını bilmiyorum. Hani Çin ve Japon azıcık bilirim ve çok severim aslında. Ama ya Kore yemeklerinin hiçbirinin adını bilmiyorum. İşte Kadıköy'deki, Nişantaşı'ndaki, Taksim'deki bütün Kore restoranları tıklım tıkış dolu ve gençler menüyü ezbere biliyorlar. Hepsinin adlarını, bütün yemeklerin her türlü detaylarına hakimler. Çok seviyorlar. Hadi buradan da bir çağrı yapayım ya, şu Kore yemeklerini bilen arkadaşlarım, beni götürün şu Kore restoranlarına, ben de bir bakayım tatlarına. Yani çok genel şeyler yedim. Uzak Doğu'nun Kore'de de olsa olur, Çin'de de olsa olur gibi ürünlerini yedim. Kore'ye özgü olan ve gerçekten lezzetli olan, beğeneceğim şeyler varsa götürün beni bakalım. Biliyorsunuz normalde ben mekan videoları da çekiyorum. Bir keresinde bir de Kore restoranı çekeyim bakayım. Hiç yemedim. Ee, ilk kez Kore yemeği deneyeceğim falan gibi bir konsept düşünmüştüm. Bakırköy'de arkadaşımla bir Kore restoranına girmiştik. Saat öğlen yarımda yemek yoktu içeride. Hiçbir şey yoktu. Sadece başlangıç yiyebilirsiniz dediler.
Aa, şok olduk. Öyle bir gece mekanı falan da değildi. Neyse sonradan öğrendim ki zaten orası çok kötü bir mekanmış, berbatmış falan. İnsanlar nefret etmişler. Ee, o da bana denk geldi yani. Her neyse, ne diyordum? Bu hikayesi viral olan kadın Kore'ye gittiğinde hazır buraya gelmişken göz altıma bir ışık dolgusu yaptırayım demiş. Işık dolgusu da böyle enjeksiyonla yapılan bir işlem anladığım kadarıyla. Ben bunların hiçbirinin farkını bilmiyorum. Özür dilerim, hiçbirinin ayrıntısına hakim değilim. Yanlış aktarıyor olabilirim. Ama videoda diyordu ki benim çok güvendiğim bir doktor ve çok güvendiğim bir klinik, tamamen içim rahat olarak gittim ve gözaltı ışık dolgusu yapıldığı esnada da aniden e, sol gözümde tamamen görüntü gitti diyor yani. Bir anda beyaz olmuş her yer. Gitmiş bütün görüntü. O anda da aslında doktoruna hemen söylemiş. Ben de şu an görme gitti yani, yok göremiyorum diye tek gözü. Doktor da demiş ki bu olabilir, anestezi kaynaklıdır. E, bir süre sonra dağılır bu demiş. Sonra eve yollamış. Eve gitmiş, anestezi çözüldükten sonra, genel anestezi değil bu arada yani ayık yapılan bir işlem. Lokal iğnelerle herhalde oraları uyuşturuyorlar. Eve gittiğinde anestezi çözüldükten sonra hiçbir şey değişmemiş ve sanırım acı da çekmeye başlamış. Kadın acile gitmiş tabii ki hemen. Fakat büyük şanssızlık eseri Kore'de doktorların grevde olduğu bir hafta sonuna denk gelmiş. Bir cumartesi pazar gününe denk gelmiş. Herhalde bu işlemde cuma yapılıyorsa artık yeteri kadar hekim yokmuş acilde. Yani gözden anlayan e, uzman hekim birilerini getirtememişler. Çünkü zaten grevdeymiş doktorlar. Ve dolayısıyla acil müdahale yapılamamış. Gerektiği zaman gerektiği acil yardıma ulaşamamış. Ve bu şekilde gözü, retinayı, artık doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama gözü, retinayı besleyen damarlar sekteye uğramış yani. Ne olmuş, kan mı gitmemiş, oksijen mi gitmemiş, o kadarını bilemiyorum. Böyle anlatıyor kız yani. Çok büyük samimiyet, çok büyük açık yüreklilikle anlatıyor. Ben çok üzüldüm kadına. Sonra dönmüş kendi ülkesine. İşte sonra kocası yardıma gelmiş, üç hafta boyunca düzelmemiş falan filan derken ya işler sarpa sarmış ne yazık ki. Şu anda tamamen görme kaybı varmış ve işin kötüsü kadın tasarımcı. Yani bayağı sürekli gözüyle çalışan, gözüyle para kazanan ve şu anda kadın işsiz kalmış. Sanırım kocası da işsiz kalmış bu durumların sebep olduğu olaylar yüzünden falan filan. Bu olay dünya çapında paylaşıldı ve şu an davalıklarmış işte o klinikle. Ve kadının fotoğraflarına baktım. Ya göz altında ne bir torba, ne bir çöküklük, ne bir morukluk, hiçbir şey yok. Zaten uzak doğuların yüzlerini bilirsiniz yani, böyle çok gergindir, beyazdır, pek fazla cilt kusuru olmaz. Yani Çinlilerde falan oluyor ama e, bu kadının böyle hiçbir renk değişimi bile yok göz altında, torbalanma yok. Neden böyle bir işlem yaptırdığını yani tabii ki sorgulamak bana düşmez.
Ama ya şunu görüyorum, şu anda çok fazla sosyal baskı var. Benim gördüğüm kadın fenomen falan değil, işte influencer değil, video içerik üreticisi değil, normal bir kadın aslında. Şu anda arkadaş çevresinin baskısıyla da aslında normalde korkan, çekinen ama arkadaşlarını da gördükçe de e, herkes yaptırıyor canım, bu da işte saç boyatmak gibi bir şey diye düşünerek aslında kendisi çekinirken, tamamen istemiyorken arkadaşlarının yanında gidip bir sürü yüzüne işlem uygulatan insan var. Herkes yüzüne ya da bedenine istediği işlemi uygulatabilir. İstediği ameliyatı olabilir. İstediği dolguyu, implantı koydurabilir. İstediği botoksu yaptırabilir. Bunun kararını herkes kendi verir ama e, yanında tabii başkalarını sürükleyince o iş biraz değişiyor. Çok fazla alerjik reaksiyona dayalı komplikasyon da görüyorum ben. İnsanların gözü şişiyor, dudağı şişiyor. Daha sonradan mesela dolguları eritmeye çalışıyorlar. Fakat erimiyormuş o dolgular. Son dönemde dolaşan videoları gördünüz mü bilmiyorum. M R'la bakıyorlar, bu M R I cihazlarıyla bakıyorlar yüzün içine. Kadın diyor ki mesela ben yedi sene önce dolgularımı eritmiştim. Şu an dolgum yok diyor. Bir tane dermatolog var bunları yayınlayan. <laughs> Dolgu kulağının altına kaymış mesela. Hani eritmişler ama cildin altında yer değiştirmiş. Ben hiçbir şekilde uzman değilim. Çok böyle cahilce de anlatıyor olabilirim. Aranızda sağlıkçılar ya da hekimler varsa beni dinleyen, onların kulağına tabii şu an bahsettiğim kelimeler çok cahilce gelebilir. Bunun için kusura bakmayın ama yani halk diliyle ben bu şekilde aktarabiliyorum ve bu şekilde anlayabiliyorum. Zamanında yanağına dolgu yaptırmış, onu eritmiş. O da çıkmış atıyorum kaşının üstüne çık. Aslında tamamen yok olmuyormuş, derinin altında yer değiştiriyormuş. Bunu görmüş olmuşlar. Ve şu da tabii ki biraz garip geliyor. Gıdalarda toksiklikten uzak durmaya çalışıyoruz. Bütün yediğimiz her şeyde tarım ilacı var. elli kere karbonatlı suya, ambalajlı ürünlerden mümkün olduğu kadar kaçınmaya çalışıyoruz. Soluduğumuz hava zaten berbat. Çevremizdeki her şey bize aslında hasta etmek üzere kanserojen öğeler barındırıyor. Ama mesela çok dikkatli yaşayanlar da var. Bu çok dikkatli yaşayanlar cildinin altına normalde gıdalardan almayacağı ölçüde kimyasalı veya toksik maddeyi enjeksiyonla yüzüne enjekte ediyorlar. elli yaşında çok sağlıklı beslenen modellerimiz var. elli yaşına yakın ama otuz yaşında herhangi bir kadına taş çıkartır fizikte, zindelikte görünen modellerimiz, sunucularımız, eski habercilerimiz falan var. Güzellik sırrımız nedir? Sağlıklı beslenmenin sırlarını açıklıyorum falan gibi videoları düşüyor ara ara, izliyoruz. Hepsi kuş kadarcık yiyor. Hepsi aç yaşayıp kuş kadar yiyor ve seçtikleri şeyler yüzde yüz organik, yüzde yüz katkısız, inanılmaz derecede uçlarda sağlık saplantılı bir şekilde beslenip yiyorlar. Ama suratına bakarsanız hepsinin suratında en az on beş yirmi tane cilt altı enjekte edilmiş dolgular, maddeler, kimyasallar filan dolu. Yani aslında ağız yoluyla almayı tercih etmediği toksik maddeleri yüzlerine, cilt altına enjeksiyonla almışlar gibi bir şey. Neyse, buna döneceğim ama diğer olayı da bir anlatayım isterim. Bu da geçen yıl yaşanmıştı. Ee, hatırlar mısınız bilmiyorum. Gazetecinin adını vermeyeceğim ama E ile başlıyor ve dört harfli ismi. Şu anda kırk yedi kırk sekiz yaşlarında bir kadın olması lazım. Bir dönem böyle on yıl önce falan magazin programları sunuyordu. Magazin köşesi vardı sanırım, bir şeyler yazıyordu. Yuvarlak yüzlü, kısa saçlı bir kadın. Bu kadın geçtiğimiz yıl bir göz kapağı ameliyatı olmuş ve tek gözünü tamamen kaybetmiş. Yani göremiyor artık, tek gözü tamamen kör gibi bir şey. Ama bu kadın tabii ünlü olduğu için, televizyoncu olduğu için susmuyor ve başından geçenleri çıkıp bir sürü YouTube programında, haber bülteninde, orada burada anlatıyor. Şu anda kendisini ameliyat eden doktorla, e, yine davalıkmış. O yüzden ben ismini vermemeyi tercih ediyorum. Şimdi bana bir uyarı gelmesin diye. İşin peşini bırakmamış ve bin tane programa çıkarak başına gelenleri anlatıyor. Bence bu önemli bir şey. Çünkü diyor ki ben ilk sekiz ay herkesten gizledim. Tek gözümdeki görme kaybını gizlemek için bütün ailemden, dostlarımdan, iş çevremden, televizyona yayına çıkıyordum tek gözüm görmüyor halde ve bunu gizleyebilmek için inanılmaz acılar çekiyordum diyor. Çünkü utanıyormuş, e, işinden olacağını düşünüyormuş. Dost ve aile çevresinde çok fazla yargılanacağını ve öfkeyle karşılaşacağını düşünüyormuş. Bu yüzden utanmış, çekinmiş ve sekiz ay susmuş. Ama bu sekiz ayın sonunda davada açmasıyla birlikte, e, başkalarının başına gelmesin diye, e, uyarmak için her yere çıkıyor. Bu gazeteci göz kapağı ameliyatı olduğu sırada biraz uzun süren böyle toksik bir ilişkiden çıkmış. Depresyondaymış, boşluktaymış ve babası çok hastaymış. Zaten, e, aylar sonra da babasını da kaybetmiş. O yüzden de yani hayatının çok kötü bir dönemindeyken, çok da fazla kilo aldığı bir dönemindeyken hadi şöyle bir yenileneyim diye gözaltı kapağı ameliyatına girmiş. Ameliyattan olduğunu bilmiyor ama daha sonradan gittiği bir göz doktoru demiş ki bazı operasyonlarda gözü açık unutabiliyorlar ve göz zarar görüyor ya da içine kimyasal kaçabiliyor, yeterince temizlemiyorlar ya da fark etmiyorlar gibi bir şeyler söylemiş. Bu benim ifadem değildir, tamamen gazetecinin aktardığıdır. Benim bu konuda hiçbir bilgim yok. İnşallah da olmaz. Hiçbirimizin başına da böyle bir şey gelmez. Ameliyattan çıktığında gözünde çok büyük acı varmış, çok büyük yanma, batma varmış. Ama tabii buna normal demişler. Bunu ben garipsemiyorum çünkü her türlü ameliyat sonrasında anestezi çözüldüğünde çok fazla ağrı, acı, yanma, yani bu tür şeyler normal ve beklenen şeyler. O yüzden de garipsememişler yani. E, eve döndükten günler sonra bile yanma, batma ve korkunç acı hiç geçmemiş. Öyle olunca da göz doktoruna gitmiş hemen. Çok güvendiği bir göz doktoru varmış. Adam görür görmez bunu anlamış. Demiş ki komplikasyonlar oluyor ve bana her ay bir sürü hasta geliyor bu şekilde. Şu anda demiş senin gözünde görme kaybı var ve bu iyileşmez. Ancak seni nakil kurtarır demiş. Kornea nakli mi? Öyle bir şey. Ancak öyle bir nakille senin gör- görmen düzelebilir demiş. Normalde de yüzle ilgili, gözle ilgili Ameliyatlara göz doktorunun girmesi gerekirmiş ya da işte estetik yapılacaksa yanında bir de göz doktoru bulunması gerekirmiş. Bu tamamen gazetecinin aktardığı bilgi bu arada. Bunu da ben bilemem, nereden bileyim. Ameliyat sonrası gittiği göz doktoru o kadar çok vakayla karşılaşıyormuş ama plastik cerrah gittiğinde plastik cerrah bunu sahiplenmemiş ve dava açmış kadına. İtibar suikastı yapıyor bana şeklinde bu tür şeyler olmuş sanırım. Aslında aynı ameliyatı eşine de ve sevdiklerine de yapmış doktor. Çok çok basit ve çok sıradan bir e, operasyon olarak görüyorlarmış bunu. E, eşi de gayet iyi durumdaymış, çok da güzelmiş. Gazeteci görüp hatta beğenmiş filan. Olay bu. Sanırım hala bu şekilde yaşıyor bu gazeteci. Ve o acısını dindirmek için bir lens takıyor. Çünkü deri yüzeyi, gözündeki yüzey açık bir yara gibiymiş hala ve havayla temas ettiği an duramıyormuş. Çok acı çekiyormuş. O yüzden lensle kapatıyorlarmış. Bu kadın diyor ki bu olayı ben televizyonlarda söyledikten sonra bana ulaşan çok fazla kadın oldu ve hepsi gizliyormuş çevresinden. Öğretmen, devlet memuru işinden olmamak için gizliyormuş. Birisi eşinden, babasından, annesinden gizli ameliyata girmiş, gizliyormuş. Yani insanlar toplum baskısından, işimden olurum korkusundan dolayı bunları konuşmuyorlarmış arkadaşlar. Yani biz sürekli sosyal medyada görüyoruz yüze yapılan estetik işlemleri ama hiç görmüyoruz komplikasyonları. Hiç görmüyoruz beklenmeyen bir reaksiyon yaşamış bir hastanın fotoğrafını, videosunu, bunlarla karşılaşmıyoruz. O yüzden de sanıyoruz ki kaş aldırmak gibi bir şey, lazer epilasyona gitmek gibi bir şey, saç boyatmak, piercing yaptırmak gibi bir şey zannediyoruz. Mutlaka iki ya da üç kez düşünün. Ondan sonra yaptırın ve mutlaka sevdiklerinize söyleyin. Toplum baskısından, yargılanmaktan utanmayın, sıkılmayın. Çünkü yardıma ihtiyacınız olduğunda birinin sizin için orada hakkınızı savunması ya da işte acil yardım için sizin yanınızda fiziksel olarak bulunması gerekebilir. Aynı şekilde kızınız, kardeşiniz, ablanız, bacınız, oğlunuz ufak ya da büyük estetik bir operasyon yaptırıyorsa ve buna yüzde yüz kararlıysa ona tepki göstermek, öfkeli davranmak, bağırmak, çağırmak, reddetmek, karşı çıkmak falan, hani böyle büyük tepkiler ve böyle büyük yargılamalardan ziyade onun yanında olun, onunla gidin. En azından yardıma ihtiyacı olduğunda size söyleyebilsin. Çok büyük tepkiler verip çok öfkeli davrandığınızda yakınlarınız, sevdikleriniz çekiniyor, utanıyor ve içine kapanıyor, içine atıyor bazı sorunlarını. Sizin tepkinizden ya da yargılamalarınızdan sıkıldığı ya da korktuğu için. Bunu yapmayın ki ihtiyacı olduğunda sevdiklerinize yardım edebilirsiniz. Hiç kimsenin benden istemediği tavsiyelerim ve kamu spotum bitti. Şimdi birazcık da öznel fikirlerimi katacağım. Arkadaşlar bu botoks meselesi benim biraz tadımı kaçırıyor insanlarla yüz yüze bakışırken, konuşurken, ilişki kurarken. Eğer çok fazla yapıldıysa ya da yanlış yere ya da ölçüsü kaçtıysa karşımda konuştuğum insan bana tekinsiz gelmeye başlıyor. Çünkü göz göze iletişim kurarken Karşınızdakine bir şeyleri anlatırken onun gözlerine bakarsınız. Gözlerindeki ifadeyi okumaya çalışırsınız. Mimiklerini okumaya çalışırsınız. Ama bir şeyleri anlattığınız kişi size istese dahi mimik yapamıyor ve ifadesiz bir şekilde bakıyorsa, ki bu benim başıma sıkça gelmeye başladı, ben biraz ürküyorum ve onu anlatmaya başladığım şeyi anlatmaktan vazgeçebiliyorum. Eğer gündelik mesleğiniz, işiniz, ilişkileriniz yüz yüze insan ilişkisini gerektiriyorsa, yani botoks olayına girmeniz biraz samimiyeti kaybetmenize sebep olabilir. Ama gündelik hayatta evden çalışan, genellikle online toplantılarla falan çalışan biriyseniz size çok da koymaz. Ya bak, özellikle oyunculara lafım. Gerçi podcast'imde hangi oyuncu beni duyacak yani? TikTok, YouTube olsaydı neyse de. <laughs> Ya oyuncuların botoks yaptırması kendi ayağına sıkmak. Ne yazık ki yapımcılar ve menajerler oyunculara güzellik, yaş üzerinden rekabet, baskı ve kıyas yaptıkları için yirmi altı yirmi yedi yaşında oyuncular bile botoks yaptırmaya çalışıyor. Oyunculuğun ana malzemesi, ana araç gereci yüzündeki mimikler, kaslardır. İkincisi de sesindir. Bir oyuncu gerektiği mimiklerini kullanamıyorsa kırışıyor diye başka mimikleri hareket etmeye başlıyor. Bu sefer de yanlış duyguları, yanlış hisleri geçiriyor kameradan seyirciye. Aynısı aslında bizim için de geçerli. Mesela benim gibi çok fazla gülen, kahkaha atan biriyseniz ağız çevreniz tabii ki yaşla beraber hem derin çizgiler oluşacak hem de kırışacaktır. Benim öyle mesela şu anda. Aynı şekilde gülerken gözlerim kapandığı için göz çevremde de yol yol böyle derin çizgiler oluşacak. Şu anda da kırışıklıklar hafif hafif gelmeye başladı. Ben alerji sebebiyle yüzüme hiçbir uygulama yaptıramıyorum. Ama farz misal konuşalım şimdi. Göz kenarlarıma veya ağzıma botoks yaptırdığımda eğer doğru uygulanmadıysa güldüğüm kaslarım donuyor. Bu sefer ağzımın altında yanağıma doğru giden başka yerlerdeki kaslar geriliyor. O da garip bir ifade veriyor. Sanki böyle iğreniyormuş gibi ya da sizin söylediğiniz şeyi yargılıyormuş gibi üstencil bir bakış mimiğine sebebiyet verebiliyor. Düşünsene, ben size bir şey soruyorum, bir komik bir espri yapıyorum. Siz gülüyorsunuz ama ben sizden beni yargıladığınıza ve bana tepeden bakıp küçümsediğinize dair bir mimik alıyorum. İnsan iletişimi böyle mi olmalı? Diyalog kurarken karşıdan aldığın en ufak bir gözün içindeki titreşim bile diyaloğun seyrini değiştirebilir. Bu çok önemli bir şey ve ben bu yüzden çoğu kişiyle konuşurken tekinsiz hissedebiliyorum kendimi. Bir de geçenlerde genç bir kadının videosunu izlemiştim. E, bu konuyla ilgili konuşuyordu. İşte böyle yüz germeler, işte kedi gözler falan, böyle hani Danla Bilic'in, Hande Erçel'in, Dilan Çiçek'in yaptırdığı böyle komple yüzü baştan yaratma operasyonları var ya, o gibi işlemlerden bahsediyordu. E, bahseden kız da böyle yirmi altı yirmi yedi yaşlarında bir kız. Şöyle bir bakış açısı paylaşıyordu. Ben hiç o açıdan düşünmemiştim. Enteresan geldi. Burada size de söyleyeyim.
Kız diyor ki genellikle yüze yapılan estetik işlemleri yaş almaya başlayan kadınların, yani genellikle kırk yaş üstü, elli yaş üstü kadınların yaptırdığını düşünürüz ve varsayarız diyor. Ki aslında, ki aslında son beş seneye kadar hakikaten böyleydi. Bundan beş sene on sene önce otuz yaşındaki bir kadın yüzüne botoks, germe, dolgu gibi şeyler yaptırmıyordu. Yaygın değildi en azından. Genellikle elli yaşı geçenler falan yaptırıyordu. O yüzden e, bizde öyle bir algı oluştu diyor. Bir insanın yüzünde bir işlem varsa bunun doğal olmadığını, müdahale olduğunu zaten his olarak anlıyoruz. Yani bunu bilmesek de bilinçaltımızda anlıyoruz diyor kız. Ve yaşını bilmediğimiz bir kadının yaşını da buna göre tahmin ediyoruz diyor. Mesela otuz yaşında bir kadınla ben konuşuyorsam ve yüzündeki müdahaleleri fark ediyorsam onu herhalde otuz sekiz, otuz dokuz, kırktır gibi düşünüyorum diyor. Ama yaşını sorduğumda yirmi dokuz çıkıyor mesela diyor. Yani baktığımda evet yirmi dokuz olabilir, otuz iki olabilir. Genç ve güzel bir kadın yüzü görüyorum diyor. Ama yüzündeki müdahalelerden dolayı zihnim ve bilinçaltım ona on yaş ekliyor diyor. Bu da enteresan bir bakış açısıymış. Ben bu gözle hiç düşünmemiştim ve bakmamıştım. Bu konuyu kapatırken hemen bir not söyleyeceğim size. Doktor Ayşegül Çoruhlu'yu bilirsiniz. Doktor Ayşegül Çoruhlu ve Esra Çavuşoğlu gibi longevity, yani sağlıklı ve uzun yaşam ve biohacking meraklısı hekimler yurt dışında Amerika'da yapılan en son ve en uç araştırmalar ve e, teknolojilerden haberdar olan doktorlar diyor ki bir altı sene içinde filan ağızdan alınca ya da enjeksiyonla yaşlanmayı durduracak tedaviler ortaya çıkacak ve o gün geldiğinde çok parası olan, çok zengin olan ve yaşı genç olanlar hayatları boyunca genç görünme muradına erecekler diyor. Ee, ne kadar doğrudur ben bilemiyorum bunu <laughs> ama bizden geçti tabii ki. Yani eğer kırk beş yaşındaysan bu teknoloji çıktığında ve onu uygulayabilecek kadar paran varsa ve sağlığın el veriyorsa işte gene kırk beş yaşında gibi görüneceksin hayatın boyunca gibi. Bu tabii ki bana çok fütüristik, çok Black Mirror bölümü gibi geldi ama bilemiyorum, benden aktarması. Black Mirror demişken Black Mirror'ın yeni sezonu çok güzeldi. Bir çırpıda bitirdim. Şahaneydi. Bu sezonla ilgili benim en çok beğendiğim şey insan odaklı oluşu. Çünkü bir önceki sezonda çok fazla teknoloji odaklıydı. E, bu sezondaki bölümler teknoloji ve işte distopik yaşam koşullarının tamamen insan duyguları üzerinde ve insan hayatı üzerindeki değişimlerini inceliyor. E, ben zaten bütün hikayelerde bunu seviyorum. Bilim kurgu hikayelerinde, fantastik hikayelerde çok fazla karmaşa, çok fazla teknoloji görmek değil, insan odağında toparlanması benim hoşuma gidiyor. Ee, ve benim bu tür filmlerle hikayeler ilgimi çekiyor. Çok güzel bir sezondu, tavsiye ediyorum. Sadece en son bölümü beni sarmadı. İzleyemedim yani, o hiç benlik bir bölüm değildi.
Bunun dışında önerilere gelirsek, fark ettim ki benim çok sevdiğim bir filmi podcast'imde önermemişim. Videolarını çekmiştim ama önermeyi unutmuşum podcast'te. Sizi asla burada çaresiz bırakamam. O yüzden size de hemen öneriyorum. Almodovar'ın Yandaki Oda, The Room Next Door adlı filmini öneriyorum. Ben bunu sinemada izlemiştim. Ötenazi ile ilgili bir film. Benim müthiş ilgimi çeken bir konu ötenazi. Film sorular da soruyor ama bence güzel bitiyor. Güzel bir finali var. Çok sade ve sakin bir şekilde çekilmiş. Benim en sevdiğim oyunculardan olan Tilda Swinton oynuyor. Ee, ve filmde şey çok hakim. Bütün sahnelerde ama bütün sahnelerde çok enteresan bir şekilde kırmızı ve çivit mavi kontrastı var. Her sahnede. Bunu görmediğiniz hiçbir sahne yok. Ya çevre tasarımında görüyorsunuz, dekorasyonda görüyorsunuz ya da kıyafetlerde görüyorsunuz. Oyunculardan biri çivit mavisi bir kazak giydiyse kırmızı bir palto giyiyor. Bordo bir çanta taktıysa çivit mavisi bir pantolon giyiyor. Evindeki koltuk çivit mavisi ise duvarları bordo, kırmızı. Mutfak dolapları çivit mavisi, eline aldığı bardak kırmızı filan. Böyle detaylar var ama bunun olmadığı tek bir sahne bile yok. Buna çok şaşırdım yani nasıl bu kadar kafayı kırmışlar diye. Enteresan bir detaydı ama. Sonra başka ne izledim? Holland diye bir film izledim. Amazon'da izledim bunu, Prime'da. Nicole Kidman'ın filmiydi. Ama beğenmedim. Yani önerilerimi almam. Sizde de Amazon varsa yani şöyle hadi arkada dönsün diye açacağınız bir film. Ama ben buna puan olarak on üzerinden beş verirdim. Hatta sanırım I M D B'de puanlamayı unutmuşum. Podcast'ı kapatınca hemen gireyim beş vereyim. Bu arada şimdiye kadar arkadaşlarıma tavsiye ettiğim ve video çekerek tavsiye ettiğim bütün filmlerin bir listesi var. Sizin için hazırladım. Orada iki yüz elli üç yüz tane film ve dizi önerim var. Ha, bunu nereden bulacaksınız? Şimdi podcastlerde link yok. Link verilmiyor, bir şey verilmiyor. Linktree'imden bulabilirsiniz. Instagram'ıma giriyorsunuz ya da TikTok'uma giriyorsunuz. Linktree'ime basıyorsunuz. Listenin en aşağısında film önerileri, dizi önerileri öyle bir başlık var. Ona bas, orada karşına çıkacak iki yüz elli filmlik listem. Evet, bu bölümlük bu kadar. Gene bayağı konuşmuşum. Bu bölümde yavaştan kapatalım o zaman. Bu arada aranızda beni dinleyen kulaklar varsa, podcast'ime sponsor olmak isteyen, işbirliği koymak isteyen benimle e-mail aracılığıyla iletişim kurup teklifinizi yollayabilirsiniz. TikTok ve Instagram'da seçici olmak koşuluyla zaman zaman işbirlikleri yapıyorum. Şu anda tabii ki podcast'im çok ufak. <laughs> İşbirliği veya sponsor için henüz yeteri kadar büyümedik ama bir gün büyüyeceğiz. O zaman da diyeceksiniz ki, aa ben Irmak'ı ta ilk başından beri dinliyordum diyeceksiniz. Çevrenize hava atacaksınız. Aa Irmak podcast'e başlamış, duydunuz mu diyenlere siz diyeceksiniz ki oho sen daha ellinci bölümde mi farkına vardın? Ben birinci bölümden beri dinliyorum diye Havanızı atacaksınız. Eğer ki bir markaysanız, marka danışmanıysanız, influencer marketingciyseniz bilmem ne, podcast'ime şimdiden sponsorluk işbirliği teklif etmek üzere not defterinize not alın. İleride görüşürüz. Hangi mecradan podcast dinliyorsanız Spotify, Apple Podcast, YouTube, o mecrada beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Yeni bölüm yayınlanınca size de bildirim gelsin. Beni bütün mecralarda YouTube, TikTok, Instagram'da Irmak Sueri Cora yazarak bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Sorularınızı ve konu başlığı önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.